Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber iki haftadır dilimizin terini döktüğümüz Beşiktaş Fenerbahçe derbisi izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Taşyan taşyan gitsin koçum benim, şöyle bol gollü güzel bir atmosferli iyi bir maç olsun be. Değil mi?
İnşallah hakem hatası olmasın.
Ama berabere bitsin değil mi?
He, berabere gollü ama.
Skor tahmini
Gollü. Vallahi ben objektif olmak gerekirse şöyle bir berabere gibi gözüküyor ama üç bir Fener diyor.
üç bir Fener mi diyor?
He.
Ben de diyorum abi bu maç iki iki. Fenerbahçeliler genelde böyle bir hani yener yener diyorlar ama rakip Beşiktaş o kadar da kolay değil bir takım, onu biliyorsunuz zaten.
Zor bir maç olacak bak söyleyeyim.
Ben iki iki diyorum.
İnşallah böyle bol pozisyonlu, bol gollü bir maç olacak.
Güzel bir like atın rica ediyorum sizden.
Bu video özel on bin like gelirse çok güzel olur. Biz şimdi maça geçelim.
Böyle. <laughs> Geçelim.
Hadi bakalım Muhittin. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Gollü olsun. Hakem hatası olmasın. Haşit in the blackboard'la berabere bitsin. Değil mi? Bu kadar. Bu kadar. Devam. Devam. Aha. Fener geliyor.
Valencia. Daha ilk dakika. Oo.
İlk dakikayı bırak. İlk saniye oğlum. Ne oluyor lan? Valla saniye on iki Fenerbahçe içeri orta açtı.
Aha, Fener geliyor dakika beş.
Aha. Biraz hızlı geldi vallahi Fener. İrfan'la geldi, araya bıraktı topu.
Oo, oh, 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 oh.
Aha. Arka boş.
Rozier memeleriyle topu aldı. <laughs>
Parçalı bir item dedi. Golleri attı vallahi. Ama
Hadi bir size atın, bir diğerleri atsın. Böyle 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 üç üç dört dört.
böyle maçta bir heyecan var yani.
Öyle bir maç olsun.
Bende bir fogurdama var yani. Değil mi lan? Yeni. Hadi bakalım ikiniz de gol atın. Gollü beraberlik istiyorum. Hadi.
Ferdi.
Geldi.
Fener geliyor dakika sekiz.
Vallahi o Fener şu an bir şey deniyor ama.
Oy!
Oy!
Onun <laughs> top var ya böyle gitti böyle.
Ama yemin ediyorum var ya, taca giderken siktir et dedi.
Yemin ediyorum.
Direğin yanından gitti <laughs> vallahi billahi.
Gol olayım dedi. Gol olayım dedi, olamadı.
Direğe biraz fantazi yaptı vallahi billahi.
Aferin aferin. Beşiktaş sen de böyle yap ama gol atın lan, böyle gol olsun.
İkiniz de atın oğlum.
He.
Değil mi?
İkiniz de gol atın.
Beraberi bizim işimize yarar.
<laughs> Gollü beraberlik olsun.
He. Aa Ersin de iyi uzanmış ya. Kaleye gitseymiş Ersin tutuyordu.
Offside.
Oy!
Offside.
Aa offside yok.
Weghorst karşı karşıya attı ama offside.
Weghorst, Weghorst. Gol oldu ama offside var mı?
Offside. Ben biliyorum oğlum.
Offside.
Offside.
Anam orada ne oldu lan öyle?
Oğlum o değil de.
<laughs>
Taraftar var ya bir seslendi böyle. Vaa diye ses duydum ben.
Oğlum ben ben offside zannettim. Lan baktım Weghorst devam ediyor. Bakın ben offside var mı?
Şöyle bir offside var herhalde.
Var var offside var canım.
Armut gibi offside.
Vallahi armut mu karpuz mu bilmiyorum ama oradan iki tır geçer yani.
<laughs> Allah. Gomis'in götü kadar var ya.
Var kesin var vallahi.
Dün canlı canlı gördük.
<laughs> Ferdi sağdan sağdan bindirdi geldi valla. Aha.
Oo.
Ferdi. Ferdi bir şeyler deniyor.
Pas sekti.
Çıktı vurdu.
Bomboş.
Bir daha vurdu.
Crespo.
Ama ne oldu orada?
<laughs>
Vay babayın düşmanlar. Oğlum ne oldu lan orada öyle?
Değişik bir pozisyon oldu ama gol olmadı.
Ersin kurtardı. Top sekti. Bir daha vurdu. Oğlum bir şeyler oldu ama offside oldu.
O top Crespo'ya geldi ya ikincide.
Bakın hele oğlum.
Ben ben Crespo'ya ikincide geldi ya, ben gol dedim.
He, offside doğru. Yani Valencia e, şeyde offside'da. Orta geldi. Kafa sekti. Bir şey oldu lan orada.
Oha. Sağ, aha, offside yok. Onunu.
Oy! Ne oldu orada?
Offside yok. Allah.
Hakikaten
Bomboş da atamadı orada.
offside da yok. Ama çok da iyi vurdu ha.
Bayağı oynuyor lan.
Ben sana söyleyeyim yani.
Kaleyi tutsa gol.
Gol.
Altay çok zor kurtardı.
Sekti orada.
Oo, Valencia geliyor bu sefer. Fener geldi. <laughs> Oy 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 oy.
Vallahi hava yolları gibi geldi Valencia.
Atamadı.
Ersin mi kurtardı onu?
Dakika otuz bir ya, maç hızlandı. Vallahi billahi dakika otuz.
<laughs> Kanalımızın simgesi olan dakikada maçın hızlanması normaldir.
<laughs> Oğlum Mule, Muleka yedek kulübesine uçtu lan.
Hakikaten lan buraya koyuyor.
<laughs> Abi inşallah,
Vallahi.
İnşallah önemli önemli bir şey yoktur da yani çok ha bir şey yok herhalde.
Baktım buraya koyuyor orada. İnşallah bir şey yoktur dediği gibi.
Komik uçtu yalnız. Baya böyle havadan. <laughs>
Oy, offside yok.
Offside yok. İlk defa offside yok.
Beşiktaş geliyor. Terste ve gol. Gol de. Ne oldu lan orada öyle?
Oha lan. Weghorst kayarak nasıl vurdu lan o topa?
Delal offside'e düştüğünü anladı. Bıraktı. Weghorst arkadan bindirdi.
Ama bunda offside yoktu bak.
Yoktu.
Muleka'da yok.
Yok.
Salih nasıl gördün lan?
Aa, var mı lan?
Yok, araba bozuyor. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. sıfır sıfır bitti. Vallahi her şey var, gol yok. Yani derbilerde he, gol olsa çok daha güzel olur vallahi, bilmiyorum ama bakacağız artık neler olacak.
Ama iki takım da böyle güzel çekişmeler oluyor ha. Bir değişik bir şey oluyor.
İkinci yarıda inşallah goller olur, bekliyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Her şeyi söyledi aminim. <laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Vallahi derbi kelimesine yakışan bir maç olması dileğiyle gol olsun. Ne?
Kesinlikle katılıyorum.
Yok.
Gol olsun. Ama beraberlik olsun. <laughs> bir bir olur, iki iki olur.
Ya gol olsun ölüsü olsun ya. Ya o kadar ya bu.
Değil mi lan?
Gollü olsun. Hadi bakalım.
Değil mi ya?
Ma maça geçelim hayırlısı.
Vallahi billahi ya. İlk yarı böyle çok şey etkilenmedim yani. İkinci yarı inşallah etkileniriz. Değil mi lan?
Aynen.
Beklenti karşılayın oğlum ya. Siz de gol atın bir şey yapın ya.
Bu arada mavi ışıklarda yaktık, yaktık şimdi.
Yani.
Şimdi serbest vuruş kullanacak Fener. Vallahi ilk yarı böyle ateşli başladı ama yine gol yok.
İkinci yarı oğlum. İlk yarı değil.
Hayır, ikinci yarı.
<laughs>
<laughs> Artık kafa ilk yarıya gitti ama.
Vallahi tam böyle orta açılacak bir yer ha. Fener. Dur bakın ne olacak. Orta geldi.
Oy.
Aha bir şey oldu orada.
Vallahi orada bir çocuk doğurdu. <laughs>
<laughs> El de olabilir.
Her şey var da.
Biri bir şey oldu ama anlamadım. Atak devam ediyor. Ne oluyor lan?
Zalai!
Oy!
Top dile direğe var ya böyle yaladı geçti.
Bismillah. <laughs> Abo! <laughs> Ne oldu lan orada?
Yaladı yaladı. Hakikaten lan neler oldu orada ya?
Ha, el var mıymış? Bakalım bir şimdi. O kimdi lan yerden pas verdi?
Şöyle el var ama yerden sekti.
Aha! Vallahi sanki ele çarptı.
Yerden sekti. Ay şey e, ayaktan sekti.
He?
Ama eline çarptı, onu gördüm. Bir bakmamız lazım.
Bir bakmamız lazım.
Yoksa ele çarptı gibi gördüm.
Ben de sanki gördüm eline çarptı ama ayaktan mı sekti onu dikkat etmedim. Şimdi bakacaklar büyük ihtimalle.
Bakalım İrfo. İrfo'nun ayağından ele çarpıyor. Bakın bir daha. İrfan'ın ayağından çarpıyor.
İrfan ayağından çarptı diyorum.
Elle çarpıyor ama kurallar gereği penaltı mı orasını bilmiyorum.
Herhalde
Yoksa ele çarpıyor net.
normalde vücuttan sekip çarptı penaltı. Ama burada devam etti bilmiyorum. Niye?
Vallahi
Yani normal pozisyondan açıktı lan.
yoksa penaltı.
Yorumlara size bir belirtin bakalım.
Ya kurallar gereği belki değildir, orasını ben bilmiyorum. Ama
Erman Toroğlu izleyeceğiz. <laughs>
ama elle net çarpıyor onu söyleyeyim.
Yani. Beşiktaş geliyor Delali ile. Araya bir pas geldi.
Offside yok.
Huu.
Offside yok da. Vallahi offside yoktu.
Önüne alamadı. Alsaydı var ya.
Arkada kaldı Weghorst'un. Weghorst önüne alsaydı karşı karşıya.
Hmm.
Ki Weghorst öyle pozisyonlar kaçırmaz, atardı.
Oh. Oha lan Mert Hakan nasıl bir pas attı lan.
Valencia geldi.
Valencia geldi.
Uy.
Ne oldu lan?
Defanslar çarptı.
Korner.
Korner.
Oy, ahiretten bir pas olsa iyiye geldi. Vallahi geliyor Fener.
Osayi uy.
Ersin. <laughs>
Osayi daha yeni girdi. Böyle bir koşu yapıyorlar ya. Uçak uçak.
Jesus koltuk dövüyor. Vallahi bile. Birine kızdı ama kime kızdı anlamadım. Allah hızlı da geldiler de Fener defans toparlandı.
Orta Weghorst.
Ghezzal. Oy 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 oy.
Vallahi atıyordu. Ghezzal bir girdi, hissettirdi kendini abi ha. Bak ikinci yarı ikinci yarıda bir tane böyle orta görmedim ha.
Mükemmel orta açtı. Weghorst iyi bindiremedi. Evet.
Yetişebilse gol.
İlk orta. İlk orta.
Yani <laughs> yetişebilse gol. O da offside, offside lan.
Yok lan öndeki adam sanki önde.
Offside. Offside, offside.
Allah Allah.
Ee,
Rozi'ye bak lan.
Oy.
Allah Allah Allah, savaşa gidiyor sanki.
Oy, Beşiktaş geliyor.
Ortada açtı.
Ananı.
O siktir.
Weghorst var ya yüzde doksanı kaçırdı.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz kaçtı.
Karşı karşı karşıya diyor. Kafa vuruşu bomboş.
Oy.
Kaçırdı.
Oğlum Rozier ne yaptı lan öyle? Vay babayın.
Altay mı çıkarıyor lan onu?
Yok lan.
Oy. <laughs>
Anam Beşiktaş'ta şu an var ya kafayı vuruyor.
Oğlum Valerien İsmail şey secdeye yattı lan.
Valerien Ismael şu an şınav çekiyor.
<laughs>
Ay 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 ay.
Kaçtı. Aman ya durun oğlum bari beraber bitsin ya.
Ama çok heyecanlandım lan.
Ben de valla.
<laughs> Serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş. Raşit Ghezzal'la dakika seksen dokuz. Allah'ıma kimi takımı gol atsa kalp krizi geçirir taraftar.
Gol.
Orta geldi.
Ananı iki gol.
Ha bu! Ha direkt oldu.
Direkt.
Anam elbisem takıldı buraya.
<laughs> Direkt Weghorst.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Beşiktaş dünyalar kaçırıyor şu an. İki pozisyon ikisi de gollüktü. İkisi de gitti.
Yüzde yüzlük de hatta.
He.
Bu direkt oldu lan.
Vay annem lan. Santimle.
Vallahi var ya.
Ama offside.
Yok en Aa, offside olabilir.
<laughs> O da offside ama.
O da offside olabilir.
Bildiğin offside derbisi oluyor lan.
Ama en arkadaki bozabilir de yüzde yüz emin değilim ama.
Vay anam lan. Evet arkadaşlar derbi bitti. sıfır sıfır bitti.
sıfır sıfır bitti.
Hiç beklemediğim bir derbi oldu. Bu maçtan beklentim çoktu.
Öyle lan.
Yani
Ben de diyordum böyle üç üç dört gol çıkar bir şey olur. iki iki demiştim zaten.
evet.
sıfır sıfır bitti lan. Vallahi billahi.
Yani Beşiktaş Fener derbileri normalde güzel geçerdi ama bu sefer geçtiğinde hiç zevk almadım. Bir son dakikalarda şöyle bir geza girdikten sonra bir şeyler oldu.
Bir hareketlilik sağlandı yani o son dakikalarda.
Ondan başka yok. Hiç beğenmedim valla.
Doğru.
Bilmiyorum artık başka derbileri, başka maçlar arkadaşlar. Görüşürüz, Allah'a emanet. Biz de beraberlik istiyorduk ama bizim istediğimiz oldu. Oyun güzel olmadı.
He.
He. Ee, kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Hoşçakalın.